Yeni Bellona, yine Bellona.
Selin ve Ufuk. Nasıl da mutlular. Bugün harika bir karar verdiler. Ametis terapi yatak aldılar. Ametis enerji verir. Her gün zımba gibi uyanacaklar. Yüzleri hep gülecek. Ametis terapiyle her gün yeniden doğacaklar. Ametis taşı sayesinde uyurken enerjinizi geri kazanabilir, sabahları daha zinde uyanabilirsiniz. Yaşam kalitesini arttıran yatak. İstikbalden herkese terapi.
Başkentte hayat, golf kentle renkleniyor. Yeşili maviyi görmek, yürümek, yüzmek, golf oynamak. Mutlu, huzurlu bir hayat sürmek isteyenleri Golf Kent'e bekliyoruz. iki bin altı yüz konutluk yeni bir kent. Ankara Golf Kent. Burada hayat şahane.
Venezuela, Irak, Sibirya, İngiltere, Gabon ve altmıştan fazla ülkede.
مركز طاقاتنا.
Социальные объекты, жилые помещения.
Infrastructure and transportation projects.
Solution de construction préfabriquée.
Büyük işler nerede? Vekon orada.
Saçınız resimlerde kalmasın. Başınızda kalsın.
Biyoksin. Saçlarınız dökülmesin.
Şahin'de boş yok. Şahin ürünlerinden çıkan şifreyi kırk beş kırk dörde gönderin, anında S M S veya data paketi kazanın. Ayrıca beş B M W üç on altı i, beş Mini Cooper Countryman ve on binlerce hediye kazanabilirsiniz. Şahin, her zaman iyisi.
İndirimi baştan yaptık. Biyoksin Genesis. üç al iki öde. Tüm eczanelerde.
Hissettiklerin, anıların, hayallerin, en güzel duyguların yaşandığı bu şehir bir kere işledi mi içine, hep onunla yaşamak istersin. İzmir'in yeni sembolü kalbi İzmir için atanlarla yükseliyor. Folkart Towers, İzmir'in kalbi yükseklerde atıyor.
Aracınızın Aytemiz'e gelmesini beklemeyin. Siz getirin. Optimum performans ve tasarruf yakıtı alın. Daha az yakıtla daha çok yol gidin. Tasarruf Optimum'da, Optimum Aytemiz'de.
sıfır nokta kırk dokuz faiz oranı, yüz doksan beş bin dolardan başlayan fiyatlar ve konutlarda yüzde bir K D V avantajıyla ofisinizi, konutunuzu iki bin on üç Aralık sonunda teslim alabilirsiniz. Folkart Towers, İzmir'in kalbi yükseklerde atıyor.
bin dokuz yüz doksan dört yılından günümüze enerji sektörünü bir araya getiren on dokuzuncu Uluslararası Enerji Çevre Fuarı ve Konferansı yirmi dört yirmi altı Nisan'da Yeşilköy İstanbul Fuar Merkezi'nde.
Işığı biz açıyoruz, biz kapatıyoruz. Makel.
Sağlıklı diş etine sahip olmak istiyorsanız şunu bilmeniz gerekir. Diş eti rahatsızlığı ile sağlıklı diş eti arasındaki fark işte budur. Parodontax diş macunu yüzde yetmiş özel içeriğiyle sağlıklı diş ve diş etine kavuşmanız için geliştirilmiştir ve günlük kullanıma uygundur. Unutmayın, diş eti rahatsızlıklarının belirtileri açıktır. Bununla bunun arasındaki fark gibi. Parodontax, sağlıklı diş eti için diş hekimlerinin bir numaralı önerisi.
Bu filmi izlemek tam yirmi saniye. Mükemmel bir ofise sahip olmak için değmez mi? Kartal E beş üzerinde, metronun önünde. Asistan resepsiyon hizmetleri, toplantı, konferans, video ve kreş odaları, kapalı yüzme havuzu, fitness center. Üstelik yüzde on peşinat avantajı. Lapisan, bu numara ayrıcalık demek.
Pınar gurme sucuğu diğer sucuklarla karıştırma çocuğum.
İlla ki.
Diğer sucuklar soğanın kabuğuysa Pınar gurme sucuk soğanın cücüğüdür.
İlla ki.
Ekmeğin kenarıdır.
İlla ki.
Kalbimizin tam ortasıdır evladım.
Baba niye böyle pazar pazar smoking giydik ya?
Pınar gurme sucuk insanı böyle klas bir beyefendi yapar. Bak şekle bak. Etin en özel yerinden gurme sucuk. Ee, illaki Pınar'dan.
Yeni Bellona, yine Bellona.